Bugün Atatürk ve İstiklal Yolu yürüyüşünün 3. gününü yürüyeceğiz. Ecevit Hanı kampında sabah 5:30 gibi uyandım. Güneş yeni yeni yükselmeye, ışıklarını yeryüzüne yaymaya başlamıştı. Çadırımın içinden şöyle bir etrafa bakındığımda kapıları kapalı çadırlar dışında kimseyi göremedim. Çadırımda biraz oyalanıp dışarıda hareketlilik başladıktan sonra çadırın içini toplayıp ben de dışarı çıkıyorum. Kimi arkadaşlar yavaş yavaş yeni günün hazırlığına başlamışken, kimi arkadaşlar dün akşamdan kalma ateşin başında günün ilk sohbetini yapıyorlar. Kimi çadırlarda ise henüz bir hareketlilik yok. Kahvaltımı yaptıktan sonra kamp yaptığımız tepenin yanında bulunan diğer tepeye geçerek bir de geniş açıdan kamp yaptığımız alanı ve arkadaşların hazırlıklarını izliyorum. Saat 8'i gösteriyor. Artık yürüyüşe başlama zamanı. Kamyona yüklenecek eşyalarımızı yükleyip yanımıza alacağımız eşyaları sırt çantamıza alıp sırtlandıktan sonra kamp alanından hareket ediyoruz. Yürüyüşe başlamadan önce uygun bir yükseltide dağcılık andı olarak isimlendirilen Üstün Dökmen'in Selam isimli şiirini KADASK üyesi arkadaşlarımızdan Hüseyin Karaoğlu önderliğinde toplu halde okuyoruz.
Yola çıkınca her sabah, yola çıkınca her sabah, bulutlara selam ver. Bulutlara selam ver. Taşlara, taşlara, kuşlara, kuşlara, atlara, atlara, otlara, otlara, insanlara selam ver. İnsanlara selam ver. Ne görürsen selam ver. Ne görürsen selam ver.
Sonra çıkarıp cebinden aynanı.
Sonra çıkar cebinden aynanı.
Bir selamla kendine ver.
Bir selamla kendine ver.
Hatırı kalmasın el gün yanında.
Hatırı kalmasın el gün yanında.
Bu dünyada sen de varsın.
Bu dünyada sen de varsın.
Üleştir dostluğunu varlığına.
Üleştir dostluğunu varlığına.
Bir kısmı da seni sarsın.
Bir kısmı da seni sarsın.
Bu enerjiyle başlıyoruz.
Teşekkürler. Bu iyi oldu.
Kızlar! Kızlar!
Bugünkü ilk hedefimiz kıvrıla kıvrıla uzanan yollarda zaman zaman stabilize yoldan, zaman zaman dağ yolundan, bazen de az da olsa asfalt yoldan ilerlemek suretiyle Seydiler Ödemiş köyüne ulaşmak. Bugün Seydiler ilçesine ulaşacağız. Seydiler demişken İstiklal yolunun sembol isimlerinden Şehit Şerife Bacı'yı anmadan geçmek olmaz. Şerife Bacı 1921 yılının Aralık ayında yanında küçük bebeğini de alarak cephane yüklü kağnısı ile İnebolu'dan yola çıkmıştır. Kış aylarının çetin şartları altında ancak Kastamonu kışlası önlerine varabilen Şerife Bacı, yolda görevliler tarafından fark edilmiş ve Şerife Bacı'nın o anki hali görenleri derinden sarsmıştır. Şerife Bacı donarak şehit olmuştur. Kışla önünde donan kahraman Türk anası başlığı ile 1973 tarihli Kastamonu İl Yıllığında Şerife Bacı'nın hazin öyküsü şu şekilde anlatılmaktadır. 1921-1922 yılında kış erken gelmişti. Kar ve soğuk yolculuğu zorlaştırıyordu. Birçok yollar kapanmıştı. Bugünlerde İnebolu'ya cephaneye giden taşıt kolları gündüzleri yola devam ediyor, geceleri ise en yakın hanlara sığınıyorlardı. Aynı yılın Aralık ayında böyle fırtınalı ve tipili bir gecede kara, fırtınaya rağmen bir cephane taşıt kolu durmadan Kastamonu'ya doğru yol alıyordu. Bu gruba ait cephane yüklü bir kağnı kışlanın önüne kadar gelmiş ve orada kalmıştı.
Sabahın erken saatlerinde bu hazin manzarayı görenler en kısa zamanda ilgililere haber ulaştırmışlar. Bunun üzerine menzil mıntıka müfettişi Osman Bey derhal Devrekanili Cemil ile Beşiktaşlı Rıfat Çavuşları görevlendirerek olay yerine göndermiştir. Hava çok soğuktu. Görevliler olay yerine vardıklarında kağnı arabası ile arabaya koşulu öküzleri geviş getirirken gördüler. Arabanın üzerindeki cephanenin üzeri yorganla örtülüydü. Genç bir kadın kollarıyla arabayı kucaklar gibi abanmış vaziyette duruyordu. Övenderesi elinde donarak ölmüş bu kahramanın üzerini kar kaplamıştı. Bu değişik manzara karşısında gözleri yaşaran görevliler şehidin üzerindeki karları süpürerek düzgün bir şekilde arabaya yatırmak istediler. Fakat bu kımıldamalar sırasında yorganın altından acı bir çığlık duyunca şaşkına döndüler. Yorganı kaldırdıklarında otlara sarılı top mermilerinin arasında çullarla kundaklanmış bir kız çocuğunu hayretle gördüler. Çocuk mermilerin arasında, yorganın altında o ana kadar mışıl mışıl uyumuş ve donmaktan kurtulmuştu. Şerife bacının durumunu gören Miralay Osman Bey şunları söylemiştir. Türk kadını dünyada emsali bulunmayan kahraman bir anadır. Öyle bir anadır ki tarihte nice kahramanlar, cihangirler doğurmuştur. Arkadaşlar, milli mücadeleyi kazanacağımızın en büyük misali işte önümüzde biri ölü, biri diri yatıyor diyebilmiş ve üzüntüsünden daha fazla konuşamamıştır. Planlandığı saatte Seydiler ilçesi Ödemiş köyüne ulaşıyor ve burada öğle yemeğimizi yiyip kısa bir dinlenmenin ardından Seydiler'e ulaşmak üzere yola çıkıyoruz.
Bir şey söyleyin hocam ya.
Tamam, şöyle söyleyeyim. Ben söyleyeyim sizler. Bayrakları bayrak yapan. Bayrakları bayrak yapan.
Üstündeki kandır. Üstündeki kandır. Toprak. Toprak. Uğrunda ölen varsa. Uğrunda ölen varsa. Vatandır. Vatandır.
Bravo. Adem Bey, fotoğraf da alır mısın? Fotoğraf.
Üyük Köyü yakınında bulunan tarihi taş köprü üzerinde güne ait anılarımıza bir yenisini ekliyoruz. Köprüyü görüntüleme adına bu noktada ekipten biraz geride kalıyorum. Yeterli görsel elde ettikten sonra beni bekleyen artçı arkadaşlarla beraber gruba yetişiyoruz. Seydiler ilçesine yaklaşırken 3 günlük yürüyüşümüzün ilk yağmur damlaları ile tanışıyoruz. Seydiler ilçesine giriş yapmadan önce ilçenin kuzeyinde bulunan ve bizim de geliş yönümüze isabet eden bir yükseltiye inşa edilmiş Şehitler Anıtı'nı ziyaret ediyoruz.
Burada önce İstiklal Marşımızı okuyor.
Gazi Mustafa Atatürk, silah arkadaşları, Şehit Şerife Bacı ve bütün vatan şehitleri adına bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı. Kalk!
Ardından Şehit Şerife Bacı ve tüm şehitlerimizin ruhuna dua ediyor, Fatiha okuyoruz. Küre ilçemizde olduğu gibi Seydiler ilçesinde de öğrenciler, yetkililer ve halk bizleri çiçekler ve alkışlar ile karşılıyor.
Hoş gördük müdürüm. Nasılsınız? Allah'a şükür. Müdürüm, hoş gördük müdürüm. Sağ olun. İlçe meydanında sergilenen tiyatro gösterisini izliyor, bizlere ve halka ikram edilen Kastamonumuzun yöresel yemeklerinden eyşili pilavı siyez ekmeğiyle katık ederek yiyoruz. Yol bizi beklerken ilçenin çıkışında Şehit Şerife Bacı Kültür Evi'nde bizim için açılmış olan resim sergisini geziyoruz.
Tamamladınız. Elinize Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Teşekkür ederiz.
Resimleri anlat bize. Evet. Arkadaşlar, şuraya hemen şöyle bir hocam her resmi anlatacak sizlere. Anlatarak hemen hızlı bir şekilde geçiyor.
Nereden? Buradan bak, nereden
Buradan başlayalım. Buradan başlayalım. Böyle çıkalım. Böyle.
Şerif Hanım şöyle başlayalım.
Sağ taraftan başlayalım.
Mesela bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun Sevgiler İlkokulu'ndan 23 öğrenci 23 bisiklet verdik. Bakın biz dernek olarak. Bunlar bizim dernek çalışmalarımız. Şerife Bacı Kültür Evi'nde yapılanlar. Hani Şerife Bacı'nın bir resmi, bir fotoğrafı yok. Ama biz gönlümüzde yaşatıyoruz. Böyle bir heykeli var gördüğünüz gibi.
Sergi ve kültür evi hakkında yetkililerden bilgi aldıktan sonra akşam konaklayacağımız Ercek Yaylası'na ulaşmak için yola çıkıyoruz. Yaklaşık 7 kilometre sonra Ercek Yaylası'na ulaşıyoruz.
Önceki yıllarda kamp alanı olarak Halkacılar Yaylası kullanılırken bu yıl ilk olarak Ercek Yaylası kamp alanı olarak seçilmiş. Önceki akşamlarda olduğu gibi önce çadır malzemelerimizi kamyondan alıp alanda kurulmuş AFAD, UMKE çadırları, program sahnesi, ateş yakılacak alan, ihtiyaç karavanları dışında kalan uygun yerlere çadırlarımızı kuruyoruz. Yemeklerimizi yedikten sonra yakılan kamp ateşinin etrafında dinlenip çaylarımızı yudumlarken bir yandan da günün konuğu tarihçi yazar Sayın Erdal Arslan'ı dinliyoruz.
Ve bu mektup üzerine Akif biraz düşünür. Ardından bir müddet önce Hasan Basri'nin hayali olarak, sahte olarak bürünmüş olduğu role kendisi bürünür. Alır kağıdı kalemi, masaya yumulur ve o andan itibaren...
Konferans sonrası konser eşliğinde günün yorgunluğunu bir nebze olsun üzerimizden atıyoruz.
Bülbülüm altın kafeste, aman öter aheste, aheste. Öter aheste, aheste. Ötme bülbül yarim hasta, aman ötme bülbül yarim hasta, aman ah neyleyim şu gönlüme. Hasret kaldım sevdiğime. Ben sana dayanamam yarim, ben sana aldanamam. Ben sana dayanamam yarim, ben
1070 rakımdan başlayıp 1300'lü rakımlara çıktığımız ve 1250 rakımda kamp kurmak suretiyle toplamda 30 kilometre yürüdüğümüz 3. günün sonunda 3 gündür yükümüzü taşıyan ayaklarımıza bakım yapmak ve dinlendirmek üzere çadırlarımıza çekiliyoruz. Atatürk ve İstiklal Yolu yürüyüşünün 4. gününde görüşmek ümidiyle sağlıcakla kalın.